Ben Yunus Eren Gürbüz, moleküler biyoloji ve genetikte e, birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sorulan soruları cevaplayacağım. Merak ettiğiniz soru.
Hoş geldin Eren tekrardan. Biz sana bugün genetik bölümüyle ilgili sorularını soracağız ve senden cevaplarını isteyeceğiz.
Tamamdır.
O zaman ilk sorumuza başlayalım.
Tamamdır.
İlk olarak bu bölümü düşünen aday öğrencilerin hangi özelliklere sahip olması faydalı olur?
Bir kere şöyle, kesinlikle araştırmacı bir ruhu olması gerekiyor. Hani bize en çok sorulan sorulardan birisi işte hani tıp mı bu bölüm mü? E, aradaki fark şu, tıp biraz daha uygulamaya kaçıyor ama bizde araştırma, e, yeni bir şeyler öğrenme, literatür tarama gibi şeyler çok meşhur. Hani mutlaka bir araştırma, bir gözlem şey ruhu olacak insanın. O şekilde diyebilirim.
Anladım. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman ikinci sorumuza geçelim. Bu bölümden mezun olanlar genelde hangi sektörlerde çalışıyor?
E, genellikle endüstri olarak söylemek gerekirse biyoteknoloji şirketlerinde çalışanlar var, ilaç şirketlerinde çalışanlar var, genetik tanı ve tedavi merkezlerinde çalışanlar var. E, Onun dışında hastanelerde, halk sağlığı laboratuvarlarında veya e, araştırma merkezlerinin Ar Ge bölümlerinde çalışan insanlar oluyor. O şekilde diyebilirim yani.
Çok çeşitliymiş gerçekten çalışma.
Evet, çok fazla çeşit var. Çalışabileceğimiz alan e, ön arkası yok yani, çok fazla.
Süpermiş. Peki sıradaki sorum şu. Erasmus ve yurt dışı değişim programları gibi imkanları var mı bölümün?
E, tabii ki var. E, bu, bir de bizim bölümümüzden gidenler çok fazla oluyor özellikle. Zaten hani Erasmus okulda o öğrenciyken lisans eğitiminde yapılan bir şey. Daha bir de bunun üstüne mezun olduktan sonra yurt dışına çıkma oranı en yüksek bölümlerden biri. TÜİK'in istatistiklerinde vardı bu.
Çok iyiymiş.
O şekilde okulumuz zaten e, ODTÜ'de Erasmus imkanları bir not ortalamasına göre belirleniyor. Ondan sonra gidenler, hani ilk sınıflarda da giden arkadaşlarımız olabiliyor yani. O şekilde diyebilirim.
Çok iyiymiş gerçekten de. Peki hazırlık okumak sence gerekli mi?
Tabii ki gerekli. Ee, yani İngilizce seviyeniz iyi de olsa kötü de olsa, hani zaten kötü olsa buraya geldim mi iyi bir seviyeye çıkıyorsunuz. İyiyse de okuyun mutlaka. Zaten hani çok kasmıyorlar iyiyse sizi. Dersleriniz az oluyor. Ee, okunmasının sebebine neden yani mutlaka okunmalı dedim. Çünkü e, sınav oluyor. Y K S'ye giriyorlar. Öğrenciler zorlu bir süreçten geçiyor. Bu süreçten sonra hem bir dinlenme süreci oluyor. E, sosyalleşme süreci oluyor. Zaten hazırlıkta ilk ve ikinci dönem farklı sınıflarda insanlar, farklı sınıflara geçiyorsunuz, farklı insanlar görmüş oluyorsunuz.
Evet.
Ve hazırlık karışık. Sadece moleküler biyoloji, genetik öğrencileri bir hazırlık sınıfında değil, birçok e, bölümden öğrenciler hazırlıkta okuyor.
Bölümden öğrenci.
Bir de öğrenci kulüpleri açısından önemli. O kulüplere katılıp aktiviteler yapabilirsiniz ve şöyle Ankara dışından gelenler için de Ankara'ya alışma süreci diyebilirim.
Kesinlikle öyle. Kulüpler demişken o zaman o konuda bir soru soralım.
Tamam.
Bölümle entegre çalışan topluluklar ve kulüpler var mı?
Evet, e, okulumuzda yüz on sekiz tane öğrenci topluluğu var zaten. Bunlardan e, en aktif çalışanlardan üç tanesi bizim bölümümüzde. Biyogen kulübümüz var, e, Ekosan kulübümüz var, bir de Kuş Gözlem kulübümüz var.
Çok iyiymiş.
Biyogen kulübümüz biraz akademik, biraz da akademik kalıyor. Orada sunumlar oluyor. Mesela Aykut Kence Evrim Konferansımız var bizim, her yıl düzenliyoruz.
E, orada da böyle üst büyük firmalardan bilim insanları, araştırmacılar geliyor. Onlarla sohbet etme imkanı buluyorsunuz.
Hı hı.
Kuş Gözlem Kulübü kuşlar üzerine araştırmalar yapıyorlar. E, kampüsümüz içinde belli bir rotaları var. Ona göre araştırma yapıyorlar. Ekosam Kulübü de ekoloji araştırması yapıyor. Eymir Gölü'ne ya da Mogan Gölü'ne gidip örnekler alıyorlar. Laboratuvarlarda inceliyorlar. O şekilde.
Çok ilginçmiş gerçekten araştırmaları.
Evet, kulüplerimizde çok çeşitli aktivitelerde oluyor yani.
Süper geldi kulağa. Peki sıradaki sorum şu. Bölümün müfredatını düşündüğünde dersler nasıl ve bölümün zorluğu objektif olarak baktığında on üzerinden kaç?
Evet. Şimdi müfredat şöyle söyleyeyim. İlk iki sene biraz böyle lise gibi. Hani lise gibi ama üst dersler daha üst seviye. İşte matematik var, fizik var, kimya var, genel biyoloji var. Hani bunlar sayısal dersler. Daha bunların yanında tarih var mesela. İngilizce dersi görüyorsunuz. İşte e, kariyer planlama gibi dersler var. Bir birkaç evrim dersi falan var. İlk, de, ilk sene biraz böyle, ilk iki sene böyle geçiyor işte. Üçüncü sene, üç ve dördüncü sene teknik dersler geliyor. İşte mikrobiyoloji, biyokimya, e, genel ve moleküler genetik gibi derslerimiz var. Müfredat bu şekilde. E, bölümün zorluğunu planlarsa, e, puanlarsam da on üzerinden sekiz diyeceğim ben.
sekiz.
Çünkü araştırma çok yoğunlukta.
Evet.
Deney yapıyorsunuz, rapor yazıyorsunuz, makale tarıyorsunuz, işte alıntı yap.
Rapor kısmı zaten çok uzun sürüyor.
Evet. Yani bizim deneylerimiz de çok fazla oluyor. Hatta bizim bölümün en üst katı böyle full buzdolaplarıyla dolu. Orada buzdolaplarının içinde işte böyle kültür ortamları, deney yapılan e, malzemeler vesaire bulunuyor yani o şekilde diyebilirim.
Çok iyiymiş. Sorularını cevapladığın için çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek, teşekkür.
Tanıştığıma memnun oldum tekrar.
Ben de sağ olun.